Kıbrıs'ı alamazsın ya. Niye alamazsın? Ortada yeşil hat var. Sen yeşil hat olduğu halde Kıbrıs diye bunu oraya alıyorsun. Onu sen oraya Güney Kıbrıs olarak alabilirsin. Kuzey Kıbrıs'ta Güney Kıbrıs'ın herhangi bir tasarrufu yok ki. E şimdi soruyorum, böyle bir sahtecilik olur mu? E buna karşı e sizin de duruşunuz önemli. Biz bu duruşumuzu sergiliyoruz. Niye? Bu millete yakışan duruş budur da onun için. Biz ezilemeyiz. Biz zelil kalamayız. Ama şu anda Avrupa Birliği ile ilgili bakanlığımız bizim çok yoğun çalışıyor. Bütün kurumsal yapısını o da kurmuş vaziyette ve bütün ülkeleri devamlı dolaşıyor, tarıyor, anlatıyor. Biz de görüştüğümüz yerde anlatıyoruz. Dışişleri Bakanım aynı şekilde bütün ekibiyle anlatıyor. Ama buna rağmen Türkiye'deki iç muhalefet kalkıp işte Avrupa Birliği'ni dışladık. Hiçbir şey dışlamadık.
E, Sayın Başbakanım, iki bin yirmi üç Avrupa kalır mı sizce? iki bin yirmi üç Avrupa kalır mı?
Kalır kalmaz.
Yani
Ama Avrupa Birliği'nin hali ortada şu anda. Hali pür melali ortada. İşte komşunun hali ortada.
İspanya'nın hali.
İspanya gibi bir ülkenin hali ortada. İtalya'nın hali ortada. Buyurun, bunlar hep orada baş çekenler.
Hiçbiri Maastricht kriterlerini şu anda yerine getiremiyorlar.
Getiremiyorlar.
Baktığınız zaman finansal olarak.
Biz Maastricht kriterlerinde evvelallah solladık.
Bir de tabii şu var, son olarak size soracağım ama yani Avrupa Birliği Türkiye'den kötü duruma düştüyse, e, buyurun buyurun.
Ekonomik olarak Avrupa'nın Türkiye'ye katılması söz konusu olabilir mi? Pardon. Ee, ekonomik olarak diyorum, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye katılması, entegre olması söz konusu olabilir mi?
Ne diyorsun, olur mu?
Olacağına bakın.
Yani oraya doğru gidiyor sanki.
Şöyle inşallah rakamlar biraz daha büyüsün.